14. Derecesiz Beyblade TR turnuvasına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü turnuvamız Burst serisinden Beyblade'ler arasında olacak ama bunlar bildiğiniz Burst'lerden değil. Hepsi Metal Fight'ın remake halleri. İsterseniz şimdi yarışmacılarımızı ve Beyblade'lerini tanıyalım.
Ben Radek Eren, bu da Lightning El Drago.
Ben Egres, bu da Beyblade'in Storm Pegasus.
Ben Dark Blader ve bu da Beyblade'im Hades Kerbex.
Ben Barış Akbaş, bu da Beyblade'im Earth Eagle.
Ben Penguen 007, bu da Beyblade'im Galaxy Pegasus.
Ben Ruşen, bu da Beyblade'im Storm Pegasus.
Ben Külah, bu da Beyblade'im Sagittario.
Ben Fatih Balkan, bu da benim Beyblade'im.
Ben Milli Acar, bu da benim Beyblade'im.
Ben Grifolion, bu da benim Beyblade'im.
Ve ben Emlakçı Oytun Mertol, bu da Beyblade'im özel yeşil rengiyle Storm Pegasus.
Evet, şimdi ön elemelerle turnuvamıza başlıyoruz. Evet, şimdi ön elemelerin ilk karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız Fatih Balkan ve Külah. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır ateş! İkisi de çok hızlı fırlattılar.
Sagittario neler yapıyor öyle?
Tabii avantajlı şu an temas olmadığı için.
İki Beyblade de sakinledi şu anda.
Nasıl olacak?
Sagittario yavaşlıyor.
Aynen. Ama sonunda yavaşlayacak mı? Pegasus yalpaladı.
Minik dokunuşlar.
Çok heyecanlı.
İlk kim duracak?
Sagittario kazanamazsa bence bir umudu yok şu an.
Eyvah.
Ve Fatih Balkan 1-0 öne geçti.
Hazırız.
3, 2, 1, hazır ateş. Çok güzel fırlattılar.
Sagittario saldırıyor.
Sagittario saldırmaya çalışıyor, evet.
Pegasus kaçıyor.
Pegasus'un bir ayağı çukurda.
Böyle giderse Pegasus saldırıyor. Oo, az kalsın çukura düşüyordu.
Hakikaten ya.
Güzel vurdu ama yetmedi.
Her an bir patlama gelebilir.
Pegasus patlayacak gibi ya.
Sagittario
Çarpışmıyorlar.
Bakalım yine aynı sonuç mu olacak?
Çok heyecanlı.
Evet, maalesef.
Yılın kapışması.
Metallerin normalleri de böyle dönüyorlar, uzun sürüyor, bitmiyor maç.
Hiç böylesini görmedim.
Akıl alır gibi değil.
Abi, düz tepsi misali.
Sanırım geçen seferkiyle aynı olacak.
Aynen.
Ve Fatih Balkan 2-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş! Şiddetli vuruşlar diyemedim. Ve Fatih Balkan devam ediyor.
Sayalım. Devamını görelim.
Devam ediyor, evet.
Patlar, değil mi?
Yok.
Pegasus şimdi patlasaydı kim kazanacaktı? Yine Fatih mi kazanacaktı dışarı?
Yok, artık çukurdan çıkanları sayıyor.
Aynen.
Ama bir şey değişmedi ve Fatih Balkan 3-0'la çeyrek finale çıkmaya hak kazandı.
Tebrik ederim.
Ön elemelerin ikinci karşılaşmasına başlamak üzereyiz. Yarışmacılarımız Emlakçı Oytun ve Penguen 007. İkisi de yeşil Beyblade kullanıyor. İlginç bir maç olacak. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır ateş! Temassız.
Temas yok.
Bu nasıl oldu?
Yani böyle atarsan <laughs> aşağı doğru
Bu anlar hiç yaşanmadı.
Seker. Hazır mıyız?
Evet.
3, 2, 1, hazır ateş!
Haydi Pegasus. Yapma!
Çıkmayacak gibi ve
Pegasus kazandı.
Emlakçı Oytun 1-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş!
Şimdi Pegasus göster gücümüzü. Ah, Emlakçı Oytun Mertol'un gücü.
Koş peşinden.
Uçan palyaço balığı. Bitir işini Pegasus.
Ah, çok yapalım.
Baran keşke el atmasaydım diyor şu an.
Şimdi Pegasus ölüm dokunuşu.
Yoksa
dokunmadı.
Ve Emlakçı Oytun 2-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş!
Pegasus.
Şimdi Pegasus bitir işini.
Toplama başladı.
Dayanıklılığı benden iyi maalesef.
Özel hamle uçan palyaço balığı saldırısı.
Güzel.
Ye onu Pegasus.
O
Ölüm de.
Güzel.
Berabere.
Nasıl, ben daha çok döndüm.
VAR kayıtlarına baktık ve <laughs> Penguen 007'nin 1 puan aldığını gördük. Durum 2-1. Şimdi devam ediyoruz. 3, 2, 1. Hazır ateş.
Haydi. Efsanevi girmek yen onu. Aa. Ve güzel. Çıktım işte.
Evet, maalesef
Abi bitti mi?
Penguen devam edemiyor. 3-1 ile Emlakçı Oytun üst tura çıktı.
5 yıldır yenemiyordum.
Ön elemelerin 3. karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız Dark Blader'la Barış Akbaş. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. Evet. 3, 2, 1 hazır.
Oh, ne oldu orada?
Ve
Temas yoktu aslında ama.
Ve Barış Akbaş patlatarak 2-0 öne geçti. 3, 2, 1 hazır ateş. Çukurda patladı.
Takamıyor mu? O yüzden
Ama çukura girmekte 1 puan.
Yok, taktım aslında.
O yüzden 3-0'la Barış Akbaş üst tura çıkmaya hak kazandı.
Lazım ya.
Ön elemelerin dördüncü ve son karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız Egrez ve Radekeren. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır ateş!
Oha! Hadi.
Bekleyelim biraz ve Radekeren 1-0 öne geçti.
Yavaş fırlatışın gücü.
3, 2, 1, hazır ateş!
Yine buradan
Hadi Eldrago, iliğini kemiğini sömür.
Zaten hiç belli değil vallahi şey. Saldırıyor. O dayanıklılık avantajı Eldrago'da. Pegasus'un altı kauçuk olduğu için.
Sömür sömür Eldrago. Hızını çal. Bir şey yap.
Boom.
Eldrago bir tık farkla durumu 2-0 yaptı. 3, 2, 1, hazır ateş!
Eserinin kulu musun sen?
Ve
Ben de Ejderha İmparatoru.
Radekeren 3-0'la çeyrek finale yükselmeye hak kazandı.
Tebrik ederim.
Çeyrek finalin ilk karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız Emlakçı Oytun ve Fatih Balkan. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır ateş!
Şimdi Pegasus. Ye onu Pegasus.
İşte geri kalmak istemiyorum.
Evet, Mavi Pegasus çok yavaşladı.
Mavi Pegasus farklı.
Göster gücümüzü Pegasus.
Ben hiç takip etmiyorum. Yeni işte biriktirdim.
Bitir işini Pegasus. Ölüm dokunuşu.
Mecha Japan'dan aldım.
Ve Fatih Balkan 1-0 öne geçti.
Stadyum aldım.
3, 2, 1, hazır ateş! Bekleyelim. Çok çıkacağını sanmıyorum ama evet, Fatih Balkan 2-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş! Neyse, devam.
Sayıyor muyuz bunu?
Yeah!
Ve Emlakçı Oytun durumu 2-2 yaptı. 3, 2, 1, hazır ateş!
Şimdi Ye onu Pegasus, gücümüzü gösterelim.
Çok iyi fırlattı.
Şimdiye kadar öyleydi. Ta ki Wizard gelene kadar.
Pegasus uçan palyaço balığı saldırısı.
Evet, dayanıklılık maçına dönüştü.
Destedeki denge kombosu kullanmayı seviyorum.
Sanki yeşil Beyblade biraz daha yavaşladı.
Beklemediği anda patlat Pegasus.
Ve Fatih Balkan 3-2 ile yarı finale çıkmaya hak kazandı. Çeyrek finalin ikinci karşılaşması Milli Acar'la Yaşlı Kurt arasında olacaktı. Fakat Yaşlı Kurt gelmediğinden Milli Acar direkt olarak yarı finale çıkıyor.
Ben sevdim ya. Burst'tan çok daha fazla sevdim.
Çeyrek finalin üçüncü karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız Radek Eren ve Barış Akbaş. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır ateş!
Evet, bu sefer pek olmayan bir maç.
Aynen.
Elini kemiğini sömür Eldrago hadi.
Eldrago alır herhalde.
Umarım.
Eagle sakince bekliyor.
Dayanıklılığa karşı. Eldrago.
İnşallah.
Oo, sürtündü.
Eagle yere sürttü.
Disk çok iyi değil çünkü.
Biraz daha sürt.
Aşağı eğimli.
Eagle'ın durumu hiç iyi gözükmüyor. Ama Eldrago da çok yavaş.
Evet, gerçekten
Eldrago hız çal. Allah belanı.
Ve beklenmeyen bir şey oldu. Eagle ve Barış Akbaş 1-0 öne geçti.
Böyle bir şey nasıl olabilir ya?
Hazır mıyız?
Evet.
3, 2, 1, hazır ateş.
Eldrago saldırmak zorunda.
Ne yapalım, başka çaremiz yok.
Ve çukurun köşesinden döndü.
Eldrago güzel saldırıyor.
Ama yeterli olmayacak gibi.
Biraz yere sürttür şunu.
Eagle dengesini korudu.
Eagle darbelere iyi dayandı.
Bu sefer çok sürtünmedi de yere.
Dayanmasın.
Temas etmedikleri için.
Evet, yine bir dayanıklılık mücadelesi.
Dokunsana.
Ve ölüm dokunuşu. Ve ölüm dokunuşu.
Oley be.
Bu sefer Eldrago kazandı.
Oo! Oğlum sen kazandırdın sen.
Durum 1-1. 3, 2, 1, hazır ateş.
Haydi dalga akın.
Eldrago güzel vuruşlar yaptı.
İkisi de kazanabilir.
Yapmak başka şansı yok ki.
O
Eldrago patlat şunu ya.
eğildi biraz. Aa, düzeldi ama.
Niye patlatmıyorsun?
Öbürü. Diski bayağı aşağı eğimli olduğu için.
Eşitliği kim bozacak? Ve Barış Akbaş durumu 2-1 yaptı.
İkinci fark gibi. Bayağı fark var.
3, 2, 1, hazır ateş.
Bu.
Başka şans.
Oo, çukurdan döndü.
Patlayacak gibi de durmuyor ha.
Dramatik.
Başka.
Oba!
Yapma bunu.
Çok çekişmeli.
Ve Radek Eren durumu 2-2 yaptı. 3, 2, 1, hazır ateş.
Bakalım. Kazanan kazanır. Son round.
Aynen, mantıklı.
Eldrago biraz daha sık dişini ya.
O.
Eldrago itiriyor.
İkisi de Beyblade'çi ruhunu gösteriyor. Bakalım. Her şeylerini bu stadyumda bırakacaklar.
Eagle'ı yere sürttür Eldrago hadi.
Her an her şey olabilir.
Olsun. Yere sürttür.
İkisi de çok yavaş. Foto finish.
Oley.
Ve Eldrago ve Radek Eren 3-2 ile üst tura çıkmaya kazandı.
Oba! Güzel maç.
Çeyrek finalin dördüncü ve son karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız Ruşen ve Grifolyon. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır ateş!
Biraz daha aşağıda. Yine Pegasus. O. Olmadı.
Ve Grifolyon 1-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş!
Boom. Bakalım Pegasus kendini gösterebilecek mi?
Kerbex çok dengesiz dönüyor. Hiç sevmedim ben.
Ama gene de Pegasus yanına yetecektir. Boom.
Ve Grifolyon 2-0 öne geçti.
Bence var ya. Normalde bu alıyor biliyor musun bunu?
3, 2, 1, hazır ateş! Güzel.
Bakalım saldırı. Ama temas etmedi. Kerbex aurasıyla uzakta tutuyor rakibini.
Güzel dokunuşlar. İkisi de çok yavaş ama ve Grifolion 3-0'la yarı finale çıkmaya hak kazandı. Yarı finalin ilk karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız Milli Acar ve Fatih Balkan. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır ateş.
Ben kesinlikle yüksek kullanmıyorum abi.
İşte bu, bekleyelim. Çukurdan çıkmayacak ve Milli Acar 1-0 öne geçti.
Alttan darbe almak çok riskli.
3, 2, 1, hazır ateş. Bu sefer temas var.
Bu da büyük tebrik. Anlayabilecektim şey.
Ve Fatih Balkan durumu 1-1 yaptı.
Ama ikisi de ağır.
3, 2, 1, hazır ateş.
Güzel.
Temas var. Temas var.
Aynen var.
Ve durum 2-1 oldu. 3, 2, 1, hazır ateş.
Güzel. Saldırıyor.
Milli Acar farklı bir fırlatış denedi.
İşe yarıyor gibi ama.
Ne yapayım?
Sanki yavaşladı Milli Acar.
Evet, yavaşladık.
Beyblade TR turnuvaları 80 milyon. Nefesini tuttu, izliyor. Oba! Son anda!
<laughs>
Ne oldu? 3-1 mi oldu?
Ve durum 2-2.
2-2.
Yok bir dakika.
Hayır, bir puanım vardı benim.
Bir puanı vardı.
3-2 oldu.
3-2 oldu. 3-2. <laughs> Bir de beni kandırmaya çalıştı. Ve Milli Acar müthiş bir şekilde son anda patlatarak durumu 3-2 yaptı.
Bir dönüş yaptı.
Yarı finalin ikinci ve son karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız Grifolion ve Radekeren. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır ateş!
Yavaş fırlatış.
Sanki ikisi de yavaş fırlattı, evet.
Stadyum içinde kalmak istiyorlar.
Beni kopyalamayınız arkadaşlar.
Alttan vuruyorsun. Ama neden böyle oldu?
İlini kemiğini sömürelim.
Alttan vurarak hız çalabilir mi?
Bence zor gibi ama.
Aynı seviyede olması daha avantajlı olur Eldrago için.
Ve Grifolion 1-0 öne geçti.
Tamam, bunda da işe yaramıyormuş.
3, 2, 1, hazır ateş!
Güzel, bu sefer daha hızlı. Eldrago saldırıya çıktı.
Önce aslında evet.
Grifolion sakince bekliyor.
Yere sürt hadi. Bir de patlat.
Kerbex. Yapalım bu sefer. Sonuç farklı olacak mı?
Yapma ya.
Ve Grifolion 2-0 öne geçti.
Üstünlüğünü koruyor.
3, 2, 1, hazır ateş!
Hadi bakalım.
Ve Radekeren durumu 2-1 yaptı. 3, 2, 1, hazır ateş.
Son top değil mi?
Hayır. Ve Grifolyon 3-1 ile finale çıkmaya hak kazandı.
Boom, güzel.
Şimdi turnuvamızın üçüncülük karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız Fatih Balkan ve Radekeren, iki kardeş yine karşı karşıya.
Kitlesi var.
Hazırsanız geri sayıma başlıyorum.
Kitlemiz var.
3, 2, 1, hazır ateş. Güzel çarpışmalar.
Adam var.
Fatih sana acımayacağım oğlum.
Ve Radekeren durumu 2-0 yaptı.
Acımayacağım demiştim.
Olimpiyatlarda gördüğüm güreş amatör güreş. Çünkü para kazanmıyor.
3, 2, 1, hazır ateş. Güzel darbeler ve Radekeren yine patlattı. 4-0'la turnuvamızın üçüncüsü oluyor. Onu tebrik ediyoruz. Turnuvamızın finaline başlamak üzereyiz. Yarışmacılarımız Milli Acar ve Grifolyon. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır ateş.
Bakalım büyük final. Saldırgan. Kovalıyor Kerbex'i. Ama yetişemiyor gibi. Kerbex kaptı merkezi.
Evet.
Lan oğlum.
Çarpışmıyorlar.
Sen de sen de.
Boom.
Ve <laughs> Grifolyon 1-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş.
Milli Acar saldırmak zorunda. Güzel darbeler.
Patlama gelir mi?
Hadi bakalım inşallah.
Kerbex duvardan sekti.
Ve geldi.
Gerçekten geldi.
Milli Acar 2-1 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş.
Boom.
Acar özel fırlatışını uyguladı. Ve 4-0'la turnuvamızın şampiyonu oldu. Onu tebrik ediyoruz. Birazdan ödül töreniyle karşınızda olacağız.
Şimdi ödül törenine geçiyoruz. İlk olarak Milli Acar'a Beyblade'in birinci mangasını takdim ediyorum. Güle güle oku.
Teşekkür ederim. Ben de bunu ikinci vermek istiyorum. Bir teselli armağanı olarak. Buyur.
Aa, koca yürek.
Teşekkür ederim. Vay be.
Helal olsun be. Vay be.
Şimdi asıl ödüle gelelim. Biliyorsunuz derecesiz turnuvalarda verdiğimiz bir madalya var. Uzun zamandır elimizde değildi. İl il dolaştı. Geri almak için çok uğraştık ve sonunda geri aldık onu. Bu madalyayı Milli Acar'a takdim ediyorum. Umarım onu güzel bir şekilde saklarsın. Biliyorsunuz bu madalya kazanandan kazanana geçen bir madalya. Bakalım, bakalım Milli Acar elinde ne kadar tutabilecek. Bugünlük turnuvamızın sonuna geldik. Bir dahaki turnuvalarda görüşmek üzere.